Evet. Şimdi bunu sökelim. Ay pardon, çok pardon. Trompete. Şimdi Echeveria Trompete, bu normal trompete değil. Normali şu. Bakın. Bu bildiğimiz normal trompete, alttan böyle kıvrımları var ve alttan kabaran trompete. Bu böyle sarı pembe, pes pembe de olabiliyor konumuna göre. Bu trompete pink dediğimiz arkadaşlar. Bu böyle boru boru oluyor. Böyle bakın kapanıyor boruları. Nerede? Aa, şöyle. Heh. Böyle borular kapanıyor. Kıvrım kıvrım oluyor yaprakları. Ve yapraktan çok güzel de bebek veriyor. Kelle yöntemiyle de olabilir. Tabii daha anaç yapmadım. Öyle kelle alacak bir uzun süre bitki elimde olmadı. Şimdi şöyle şuradan öncelikle bunu bir çıkaralım. Bakın çok güzel alttan bebek yapan, hatta bakın görüyor musunuz? Küçük küçük şöyle bebekler de yapmış. Şurada iki tane minik bebek var. Çok güzel yavruluyor yani. Çok da pahalı satılmıştı yeni geldikleri zamanlarda Türkiye'ye getirildiğinde ithalattan. Yani şunu belki şu ne kadar 6-7 santimlik bir bitki 500'den aşağı değildi yani. 500'den aşağı değildi. Çok pahalı satılmıştı. Yani şimdi çok şükür hani normal fiyatlara geldi. Çünkü herkes üretiyor, herkes satıyor. Piyasada çok olan zaten ucuzluyor yani biliyorsunuz. Şöyle, bu da çok güzel. Bunlar şu an tam böyle formunda değil. Biraz forma girsinler. Sonra satışa çıkaracağım inşallah. Yani şu an isteyen, bu boyda isteyen de bana ulaşabilir. Şöyle bakın. Çok güzel bir rozet. Bakın hemen ucundan böyle bir yavru yapmaya bile başlamış. <laughs> Minicik yaprak. Çok bereketli bir tür. Şimdi şuna birazcık şöyle gübre koyacağım ben. Bir tanesini hemen buna dikeceğim. Bu sefer buna gübreden koymak istiyorum. Yavaş salınımlı gübre koymak istiyorum. Yani bu ses çıldırttı bugün beni ya. Allah'ım ya Rabbim. Ne yapıyorlar yine? Hiç inşaatı bitmiyor bu yolların. Sürekli bir şeyler yapıyorlar. Sürekli. Hayret.
Ya etraftan bir ben değil, herkes şu an çılgınca söyleniyor yani. Söyleniyorlar. Yani çok rahatsız edici bir ses gerçekten. Bilmiyorum benim sesim geliyor mu size? Gelmiyorsa artık kusura bakmayın. Bu şekilde çekime devam edeceğiz gibi görünüyor. Şöyle. Aha, bir kesiliyor, bir açıyorlar. Ne bu ses ya? Asfaltı kesiyorlar herhalde yine. Hiç bitmez zaten belediyenin işleri. Çok güzel oldu. Evet. Şöyle. Bakın çok tatlı oldu. Bir tane de şuna dikelim. Şu saksıya dikelim. Videolarda bazen görüyorum elim geliyor. Böyle tam sizin görüntünüzün önüne kızıyorum kendi kendime. Aklıma geldi şimdi. Hemen çektim elimi. Neredeydi benim küreğim? Hı. Şu ses başlamadan hemen şu dikimi bir yapalım. Evet, bu çok güzel bir şekilde bir iki ay daha büyür. Yağmurların altına attık mı biz bunları, çok şahane olacaklardır. Buna gübre koymamışım. Şöyle. Burada gübremizi koyduk. Şöyle diktik. İki. Şu minikleri de tek bir saksıya dikelim. Ona dikmeyelim. Saksılara dikelim. Yaprak koptu. Hemen yanına iliştirdim. Bebek verecektir. Şöyle. Üçünü buraya diktim.
Şöyle güzel güzel büyüsünler. Evet arkadaşlar. Şöyle dikimlerimizi yaptık. Şöyle 1, 2, 3 tanesi satılık boyda. Bunları satmam. Bunlar çok küçük. Bir de ne yaptık? Şöyle mendozamızı diktik. Şöyle yaprak koyalım. Bu şekilde bugün dikim yaptık yani trompete. Trompete dediğim gibi suyu da seviyor. Hiç sıkıntı yok. Yalnız sığ saksılara dikin, derin saksılara dikmeyin. Çok geçirgen bir toprağınız olsun. Suladığınız zaman çürüme herhangi bir risk olmasın. Mendoza yine öyle. Bunu da sık sulamayın. İyice iyice kurusun. Yaprak böyle yumuşamaya başladığı zaman bir sulayın. Alttan su çıksın. Bir 2-3 dakika sonra, 5 dakika sonra bir daha sulayın. İyice böyle suyunu çeksin. Daha sonra 2-3 hafta su vermeyin. Çok güzel olur. Tombiş yapraklı olduğu için çürüme çabuk olur veya yaprak dökülmesi çabuk olabilir. Ona göre bitkilerinizi eğer bakımını yaparsanız sizi onlar da büyümeleriyle, renkleriyle, formlarıyla mutlu edeceklerdir. Evet arkadaşlar, bugün de bunları yaptık. Bakalım yarın hangileri yaparım. Bu arada şöyle büyümüşünü de göstereyim size. Şurada şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Burada çok güzel var. Kocaman. Bu da satışta. Yaprakları falan büyük büyük boru boru oldular gördüğünüz gibi. Güneşte de harika kızarıyor. Güneşi seviyor yani bunlar. Bir iki tane daha olacak sanırım orada. Böyle bugünkü videomuz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bilgiler verebilmişimdir. Birçok arkadaş yorumlarda çok faydalı bilgiler verdiniz diye yazdığı zaman çok seviniyorum. Çok, çok mutlu oluyorum. Yani ben kendi inanın tecrübelerimi, kendi öğrendiklerimi sizlerle sadece paylaşıyorum. Yani bu bitkiyi ilk aldığımda ben de kaybettim. Meğer çok kolaymış bakımı. Sulamasına dikkat edin. Sürekli sardunyayı su verir gibi su vermiyoruz buna da. Toprak kurudukça yapraklarının buruşmasını ve yumuşamasını bekleyin. Su vermenize rağmen hala çok su veriyorsanız ve yapraklarda bir dirilme, bir canlılık yoksa o zaman sökün bitkinizi, köklerini kontrol edin. Kök boğumunda çürüme, kararma olabiliyor. Ona biz sinsi hastalık diyoruz. Sinsice çürüyebiliyor işte sulama hatasıyla. Evet, inşallah sağlıklı günlerde sağlıklı bitkiler büyütün. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.